Evet, benim güzel Ergunay Sarı kanalı dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim. Her nerede seyrediliyorsak herkese, her gönüle arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, size güzel bir pazar sabahından sesleniyorum. Hava soğuk ama e, gene eksilerde değil. Güzel bir hava arkadaşlar, güneşli. Ben de sabahın köründe arkadaşlar posta güvercinlerimle olan e, mesaime başladım arkadaşlar. Şimdi e, şöyle söyleyeyim, e, artık her zaman söylediğim gibi biz bir aile olduk arkadaşlar. Çünkü e, kanalımın yüzde on sekizi, yüzde on dokuzu arkadaşlar bayan izleyicilerle dolu. Şimdi o yüzden e, bazı kardeşlerime teşekkür etmek istiyorum. Özellikle aileleriyle beni seyreden dostlara ayrıyetten selamlar, saygılar. Rıfat Yenilmez ailesi, Yenilmez ailesi arkadaşlar. E, dün bana yorum yazdı. Abi biz seni eşimle, çoluğumla, çocuğumla izliyorum, e, izliyoruz. E, o yüzden bana, bize selam yollar mısın diye. Başta onun nezdinde Yenilmez ailesi, Rıfat Yenilmez, değerli eşi ve e, çocuklarına selamımı iletirim e, arkadaşlar. Evet dostlar, dediğim gibi bir aile olduk. E, artık Ergunay Sarı kanalı arkadaşlar sizler sayesinde büyüyecek. Dün de anlattığım gibi. Dün demişken sevgili dostlarım <clears throat> pardon. Ben e, eşleme yapalı üç gün oldu galiba, değil mi? Üçüncü gün. Bugün dördüncü gün oluyor. Ben arka arkaya bu eşleme e, videolarını atacağım. Yani günlük atacağım. Ta ki kuşlar yumurtlayana kadar. Ondan sonra rutin gene e, ne iki günde bir videomuzu atarız arkadaşlar. Çünkü ben bunu es geçmemek istiyorum. Tek tek arkadaşlar her gün ne yaptığımızı, eşlerken neler yaptığımızı anlatmak için e, günlük çekip atmak istiyorum sevgili dostlar. Şöyle tek tek gezelim mi isterseniz. O yüzden bakalım e, bu ilk bir hafta içinde veya yedi sekiz gün içinde videolarımız arka arkaya gelebilir sevgili dostlarım. Bazı kardeşlerim de zaten abi günlük video at diyor ama şimdi e, tabii bu eşleşme periyodunda arkadaşlar günlük video atmak hem sizleri bilgilendirmek e, adında hem de e, kanalımızın büyü, büyümesi adında belki e, yardımcı olabilir sevgili dostlarım. Şimdi konumuza dönecek olursak dediğim gibi e, dört gün oldu eşi atalı. Artık herkes eşini iyice benimsedi arkadaşlar. Ben de e, şimdi gerçek bir kara kaplı defter geldi arkadaşlar. Bunu benim hanım almış bana.
Bakınız öteki duruyor tabii, orada görüyorsunuz askıda. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bakınız P O K iki bin yirmi üç. Yani kümes iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bir numaralı sandıktan bakınız otuz altı, otuz dokuz, iki numaralı seksen altı, kırk bir derken böyle arkadaşlar e, listemiz var. Buradan alınan e, şöyle yapayım. Bakayım açılmıyor da sayfa. Bakınız burada garajda olan kuşlarım. Burada e, on iki tane sandığım var. on iki tane de e, görüyorsunuz e, çiftim var yani. Buradan alınan yavruları şimdi tek tek buraya işleyeceğiz arkadaşlar. Hangi numaraları aldıysak. Bu arada yüzüklerimiz gelmiş fakat e, gerçi Ocak birde geliyor. Daha almaya gitmedim ama bakalım e, alınca e, çekeriz arkadaşlar. Şimdi dostlar biliyorsunuz tek tek e, ilk günden itibaren size bir şeyler anlatmaya çalıştım. E, dediğiniz gibi e, ben elimden geldiğince bilgilerimi siz güvercin sever dostlarıma aktarmaya çalışıyorum. Bir nebze yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, benim şu kuşum böyle yapmış, bu kuşum böyle yapmış, e, şu şöyle yarışmış, böyle yarışmış. Arkadaşlar ben kuşumu elime, kuşumu elime alıp kanat böyle olacak, e, kuyruk böyle olacak, işte e, göz böyle olacak. Pek e, anlatmam. Çünkü niye anlatmam? Benim her zaman bir tezim var. Ne tezim? E, kuş havada arkadaşlar. Hani derler ya balık tavada diye. Yani bu kuş ben e, her zaman söylüyorum, kağıt üzerinde bana Kral Faysal olsun arkadaşlar. Hiç beni ilgilendirmiyor. Bakınız orada da bir çift Robi'den gelen kuşlarımız var. Adamı yirmi dört senedir tanıdığım için, yirmi üç senedir tanıdığım için o adamın bana kağıt mağat vermesine gerek yok arkadaşlar. Ben adamın ne yarıştığını biliyorum. Yani senin kümesinde, benim kümesinde bir iki iyi kuş varsa adamın kümesler, kümesindeki kuşların alayı iyi. Yani bunu demek istiyorum. Ee, bildiğimiz bir kuş veya kuşçu arkadaşlar. O yüzden ben kağıda küreye pek inanmıyorum, bunu her zaman anlatıyorum. Bana kuş yarışacak. Siz de beni e, takip ettiğiniz üzere arkadaşlar, e, benim yarışlarımda hangi kuşumun neyin geldiği, hangi numaranın geldiğini yani kanıtlarıyla görüyorsunuz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Hiç kimse e, şu, şu anda dünyanın en iyi futbolcularından Ronaldo ve Messi arkadaşlar. Hiç kimse babasını dedesini merak etmiyor. Ronaldo'nun ne yaptığına bakıyor değil mi? Veya Messi'nin ne yaptığına bakıyor arkadaşlar. Kuş da böyledir. Yani bana bu kuş yarışıyor. Tamam, ana baba çok önemli. Niye biliyor musunuz? Seneye aynı çifte eşi atmak için önemli.
Öbür türlü arkadaşlar bana dedesini ninesini soran yok. Veya e, kağıt üzerine e, kuş satarsanız, ticaret, ticaretle uğraşıyorsanız e, bakabilirsiniz. Şimdi tabii onları yapan, pedirge tutan kardeşlerime inanın bana sonsuz saygım var. Ama ben ne anlatıyorum? Benim kümesimde bu olaylar böyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü ben e, kuşun yarışmasına bakarım. E, yaptığı derecelere bakarım arkadaşlar. Ve eşe atarken de ilk e, videomda anlattım. Ne anlattım arkadaşlar? Kuşları derecesine göre eşliyoruz diye, değil mi arkadaşlar? Mesela e, bakınız kırk dört numaramız. Ben bunun kaybolup gelmesine rağmen eve gelme şekli, e, mesela on yarışta aldığı dört derece beş derece ona baktım, eşe attım. Anlatabiliyor muyum? Mesela bunu atarken de dişi çok güzel geldi biliyorsunuz, kırk bir numara. Bunu kaldırdım, atalarına vurdum. Anlatabiliyor muyum? Bu da benim en iyi kuşlarımdan bir tanesi. Ha, şurada bir kırmızımız var. Bunu hiç bilmiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bunu biliyorsunuz hikayesini. Ama vurduğum kuş kümesimin en baba erkeklerinden bir tanesi, seksen iki numara. Şimdi ben bunu buna vurmazsam arkadaşlar bilmem neyin ne olduğunu. Yani kuş, ben bunu biliyorum. Senelerdir yarışmışım. iki bin on dokuz e, yılının kuşu arkadaşlar. Yarışmışım senelerdir. Onu ona vurmam lazım ki o dişi iyi bir dişi mi? Veya altından düşenler ne? Ona göre. Ha baktık. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi ben yarışlar başlayacak. Bunu yarışa vereceğim. otuz altıyı herkes çok beğeniyor mesela. Onu yarışa vereceğim. Bakınız deli gene geliyor. E, vereceğim. Şimdi bu çok sağlam, sağlıklı kuş, e, iyi kuş görünüyor ama seneye, yani Mart ayında, şey Nisan ayında başlayacak yarışlarımızda arkadaşlar ilk kaybolacak veya ilk e, yönünü şaşıracak kuşlar geçen senenin, yani iki bin yirmi iki yılının kuşları. Bunu şimdi iyi dememiz için bir kuşa en az iki sene yarışması lazım. Çünkü yavrulukta çok güzel gelen kuş ekelikte gelmeyebilir, kaybolabilir arkadaşlar. O yüzden mesela kırk dört numara e, as güvercinlerimizden bir tanesi. Dişi. O da geçen senenin yavrusu. Ama ne olur e, gelmeyebilir arkadaşlar, kaybolabilir. Öteki ekeler kolu, kanadı, başı kopmadığı sürece arkadaşlar e, iki günde olsa, üç günde olsa gelebiliyor. Ama yavru özellikle en e, ne diyeyim size e, zor dönemi arkadaşlar yavrunun, yani bir yaşına girdikten sonra onu atlattığı zaman arkadaşlar, özellikle üç dört yarışı atlattığı zaman bir, bir yaşından sonra bir daha anlıyorsunuz ki kuş tamam artık kümesinize sabitlendi. Şimdi dostlar ben bakınız bu dişimi biliyorsunuz değil mi? otuz iki numaralı dişi bu eskiden bu erkeğin, yani yetmiş yedi numaralı erkeğin sekiz numaralı sanlığın sahibiydi. Şimdi ben ona neler uyguladığımı anlattım hepinize değil mi arkadaşlar? Bu kuş e, bakınız şöyle açalım. Gel.
Gel. Bakınız bu seksen dört numara, bununla kardeş arkadaşlar. Ben ee, ne anlattım? Kuş e, özellikle iki yaşında bir kuş arkadaşlar. Önce aldığı sandığı, yani geçen sene verdiğiniz sandığı asla unutmuyor. Ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer e, problem yapıyor. Buraya gelip gördükçe arkadaşlar ne yapıyor? Bakınız yuvasına gitmeye çalışacak şimdi gene. O yüzden bakınız benim nereye koydum onu arkadaşlar. Herhalde. Neyse benim bir örtüm var. Oraya asıyorum arkadaşlar önüne. Ondan sonra burayı görmemesini sağlıyorum. Bakınız kuşun gözü hala burada. Bakınız. Ama şu anda tek salıyorum ki kuş, geçen anlattım ya, oraya gitsin gelsin. Şimdi arkadaşlar oradan bir çift kuşu saldık değil mi? Mesela arkadan üç dört gün sonra böyle bir işlem yapıyorum. Bakınız. Şimdi ilk başta tek tek saldığım, yani çift çift saldığım kuşları bu sefer iki çift iki çift çalmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu arada şu anda dışkısını yaptı. Bakınız sevgili dostlarım, bu da yaptı. Görüyorsunuz değil mi? Bir de şunu söyleyeyim. Eğer güvercinlerinize zaten rahatsızlık, tok taş gibi güvercinlerim abi. Eşi attım, güvercinlerim başladı yeşil yeşil yapmaya. Bunu dün açıkladım arkadaşlar. Eğer yeşil yeşil yapıyorsa stresten oluyor bir. Bir de ikincisi arkadaşlar, ee, kuşlar ne yapıyor? Ee, böyle eş alırken yemememe bakmaz arkadaşlar. Ta ki e, dişiyi e, kovalayıp yumurta yapana kadar. Çünkü onun derdi şu anda farklı. O yüzden de e, kuşlarınız biraz e, dışkılarında değişiklik olabilir. Ama şunu söyleyeyim. Yuvaya yattıktan sonra e, kuşlarınız, özellikle yumurtayı yumurtladıktan sonra arkadaşlar, eğer yumurtaların üzerinde e, mesela normal yumurtanın üzerinde pislik olmaması lazım. İnşallah o günler de gelecek. Eğer kuş bir hafta yumurtada yatıp hala e, yumurtanın üzerinde yeşilimsi, ondan sonra yumurtayı pis halde tutuyorsa arkadaşlar, bilin ki hayvanınızda bir problem var. E, emin olun e, o yumurtalardan pek nadir sağlıklı kuş çıkar arkadaşlar. Bunları böyle detaylı detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Herkes bilsin, öğrensin diye. Ee, dediğim gibi sizden de sadece e, bana destek çıkmanızı bekliyorum. O yüzden bu eşleşme periyodunu e, çekmek istiyorum. Bakınız şimdi bu e, ikinci etapta, üçüncü etapta arkadaşlar, yandaki bu sefer yabancı kuşun yanındaki, yani yabancı derken eski sandığını, yani yeni sandığın yabancı kuşunun yanındaki sandığı açıyorum arkadaşlar. O da kırmızıyla seksen ikinin e, yeri. Bakalım kırmızı ne yapıyor? Bakınız kırmızı maşallah çok sadık bir kuş şeye, e, yuvaya. E, böyle böyle ilerletiyorum. Bakınız. Gel, gel yerine.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ama ne yapıyorum? Bunlar eski, yani bu sandığın geçen seneki sahipleri. O yüzden korkmadan salıyorum bir çift araya. Bakınız kırmızı geliyor şimdi. on ile otuz iki ile ikisi o sandıkların, yani dokuz ve on numaralı sandıkların yeni sahipleri. Şimdi kuş tek başına arkadaşlar ne yaptı? Etrafı e, tek saldığımızda gördü etti. Şimdi artık yavaş yavaş grubu çoğaltmamız lazım. Bakınız şimdi neler olacak arkadaşlar. Bu onun eşi değil mesela. Bakınız. Bakınız bu yere buraya gelmeye çalışacak. Gördünüz mü? Şimdi ben bunu e, örtümü unuttum arkadaşlar. Unuttum derken bulamadım daha doğrusu. Şu anda akşam kapı. Ya bakınız gene gitti yerine. Ama gözü hala burada. Yani kuş beyni deyip de geçmeyin sevgili dostlarım. Niye biliyor musunuz? Hayvan en son yumurtladığı yeri unutmuyor. Yani burada yavru büyüttü. O kuş otuz iki numara arkadaşlar. Bizim otuz altının annesi. Burada biliyorsunuz babası da yetmiş yedi arkadaşlar. Evet dostlar, size ee, gene dediğim gibi videonun başında ee, bu eşleme e, periyodunu çekmeye çalışacağım böyle. E, bu ilk bir hafta veya on gün böyle olabilir arkadaşlar. E, devamlı e, her gün günlük video atmaya çalışacağım bu periyotta. Ondan sonra gene dediğim gibi e, rutin dönemimize döneriz. Ama şu anda bakınız her şey benim istediğim gibi. Allah'a çok şükür arkadaşlar. Özellikle kuşların sağlıkları. Kırmızıyı gördünüz mü? Beyler. Bakınız. Bu dişi şimdi hep buraya gelmek isteyecektir. Ama ben iki üç kere elimle kovaladım. Görüyorsunuz değil mi? Grup büyüdükçe hararet, e, hararet ve hareket çoğalıyor sevgili dostlarım. Bunu e, gün geçtikçe ta ki yumurtlayana kadar arkadaşlar böyle yapacağım. Çünkü bunları kapatmazsanız sevgili dostlarım yumurtlayana kadar, çünkü şu, şu anda ben varım içeride, salıyorum. Ama diyelim ki bunları salmazsanız yarın bir gün bu kuş böyle eşleşirken kalkar, öbürkü basar. Ondan sonra sanarsınız ki yumurta e, onun yumurtası, ama halbuki öyle değildir arkadaşlar. O yüzden kuş iyice eş kovalayana, yani bakınız bakınız yer, şimdi yere dediğime gelin bakın dostlar, bakınız. Bakınız bakınız bakınız. Ben kovalıyorum buradan. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu demin anlattım ya veya dün anlattım ya, bunu beynine yazdırmanız lazım kuşu. Burayı artık sen unut. Oraya git. Onu da böyle böyle eşi yönlendirmesi lazım. Gördünüz mü? Beyler. Bu işler böyle arkadaşlar. Bunlar eşleşme bile, güvercinde eşleşme bile, yani eşleştirme bile gerçekten bir sanat. Bakınız tek başınayken kuş zınk diye on numaralı sandığa giderken şu anda ne yapıyor dostlarım? E, panik yapıyor çünkü artık kuş çoğaldı içeride. Bunun gözü hep burada. Bakınız otuz ikiye bakınız arkadaşlar. Gözü hep burada olacak şimdi. Yani sekiz numaralı sandıkta.
Bir de şunu söyleyeyim. Ben ee, şimdi e, normalde bir tane diş, e, çivitimi atıyorum yere. Tüm sandıklar kapalıyken kuş kendisi burada eşleştikten sonra kapatıyorum. Bir de ikinci bir şıkkım var. Buraya atıyorum kuşu arkadaşlar. Arkasını kapatıyorum. Eşleştiğini görünce onu da oradan alıyorum sevgili dostlarım. Ondan sonra e, öbür çiftime devam ediyorum. Bu arada bakınız otuz altı şimdi bunların içinde panik yapıyor. Özellikle e, dişisini çok kıskanıyor, yuvasını çok kıskanıyor. Onun da önünü açtım arkadaşlar. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Ta ki yumurtalar düşmeye başlayana kadar sevgili dostlarım. Ben dediğim gibi e, çok ince ince detaylar vermeye çalışıyorum. Gerçekten e, posta kuşuyla e, yaşamak, yarışmak, e, beslemek ayrı bir meziyet arkadaşlar. Bakınız otuz altı. Bak şimdi neler olacak arkadaşlar. Bakınız bakınız. Görüyor musunuz? Neler değişiyor ha arkadaşlar? Tabii hayvan tekken rahattı. Ha, eşin yanına geldi bakınız. Şimdi ne yapacak onu bakınız. Gene yabancı kuş sandı. Dişi de ona cevap veriyor bu sefer. Sakin sakin, eşin o eşin. Sakin. Sakin. Gördünüz mü dostlar? Dur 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 ne? Vay deli oğlan vay arkadaşlar, bu manyak bir kuş ya. Gel kapatayım seni gel. Ee, tabii ki bu yumurtaya düştüğünde ondan sonra e, iyice ne yapacaktır? Sakinleşecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, böyle böyle çekiyorum. Ee, görüyorsunuz e, yuvalıkları tek tek ben sizde olmadığım bölümde mesela bu çifti aşağı attım, yuvayı temizledim, onu içeri aldım, öbür yuvayı temizledim. Arkadaşlar şöyle kapatalım. Bu gene bak gene dişi var ya. Arkadaşlar bakınız. Dişi vallahi helal olsun otuz altıyı dize getirecek. Açalım önünü bakınız. Bu sefer dişi de <laughs> arkadaşlar ya yok böyle bir şey. Dişi de temin kavga ettiği erkek sanıyor onu. Bak şimdi düzelebilir. Gördünüz mü? Arkadaşlar dişi helal olsun vallahi. Bizim otuz altının hakkından gelecek. Evet arkadaşlar ee, gene bir video e, on, videomuz on yedi dakika oldu. Ben gene böyle size güzel bir günden seslendim arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyiniz. Buradan tekrardan e, Yenilmez ailesine sonsuz e, selamlar. Rıfat kardeşim, değerli eşi ve değerli oğluna selamlar arkadaşlar. Bizim ailece seyredilmemiz gerçekten bize e, onur veriyor. Bakınız bu kuş hayret bir şey arkadaşlar ya. Bakınız. Geç geç. Şöyle geç. Gördünüz mü? Toplu saldığımız halde ne oluyor arkadaşlar? Ama dişi helal olsun. Bizim otuz altıyı <laughs> dize getirecek.
Bakın şöyle bakalım da son veda etmeden. Evet arkadaşlar, yine böyle bir video. Bugün size uzun bir video çektim, on sekiz dakikalık. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi lütfen desteğinizi esirgemeyin. Gene ince ince bir şeyler anlatmaya çalıştık. Lütfen sadece sizden destek bekliyorum. Başka bir amacım yok sevgili dostlarım. Kanalın büyümesi adına. Evet arkadaşlar, ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.